üç, iki, bir. Selam, hoş geldiniz. Bugün sizlerle corn dog tarifi yapacağız. Corn dog yurt dışındaki en yaygın sokak lezzetlerinden biri. Bir çubuğa, işte kürdana geçirilmiş bir sosis olabilir, peynir olabilir. Bunun dışını güzelce paneliyoruz. Ondan sonra da kızartıyoruz. Eğer internette daha önceden tariflere baktıysanız birkaç çeşit harç görmüş olabilirsiniz. Birebir mısıra un yapabiliyorlar, mayalı hamur yapabiliyorlar, sadece undan yapabiliyorlar. Biz mısır unu halini yapacağız. Şimdi hemen hızlıca yapımına geçelim. Bir tane işte kızartacağım tavaya aldım. Bu arada bu sosisleri çubuklara geçireceğiz. Bu da işte çöp şiş çubuğu, uzun kürdan. Bunların daha kalınlarını bulabilirseniz o da olur. Normalde bir fritözümüz olsa çubuk takabileceğimiz, dik tutup kızartmak daha avantajlı şekil açısından. Ama evde yaparken bu kadar derin bir tencereye koyacağımız yağ hani çok fazla yağ ziyan olmuş olacak. O yüzden böyle bir tavada kızartacağım. En kötü ihtimalle şu çubukların uçlarından tavanız boyutunda kırarsınız ki hani tam böyle otursun. Neyse, bu tavamı aldım. Metal bir tava. dört yüz mililitre iki su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Kızgın yağ atacağımız için ocağımı aldım. Şöyle altını yaktım. Yağım kızmaya başlasın. Bu tarifteki tek önemli nokta, birincisi bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması lazım. Özellikle sosis kullanacaksanız sosisin. Çünkü kızartacağız ve dış panesi pişene kadar içinde pişmesi lazım. Soğuk kullanırsanız pişmez. İkincisi de yapacağımız harcın kıvamı. Harç daha kıvamlı olursa mesela tutunmayabiliyor. Daha cıvık olursa da güzel bir kaplama katmanı elde edemiyoruz. Çok incecik bir katman oluyor. O yüzden kıvamına dikkat edin videoda gördüğünüz kadarıyla. Ben sadece sosis yapacağım bugün ve altı tane yapacağım. Ama yaptığım harç ölçüsü on tane sosisi kapsıyor. Tam birebir gelecek harç miktarı yaparsanız eğer son kalan iki üç malzemeyi kaplamada çok zorluk yaşarsınız. Çünkü hani çok az miktarda harç kalmış olacak. O yüzden burada birazcık hani harç fazlası kalabilir. Onu baştan uyarayım. Bir tane borcam aldım. Şöyle bir su bardağından birazcık az. Mısır unum var. yüz on gram etti. Aynı şekilde aynı bardakla bir buçuk su bardağına yakın yüz elli gram kadar normal un ekledim. Aslında ne kadar yüksek proteinli un kullansanız o kadar iyi. O yüzden ekmeklik ununuz varsa ekmeklik un kullanın. Şöyle bir dolu yemek kaşığı yirmi gram toz şeker ekliyorum. Yarım çay kaşığı tuz ekledim. Bir paket kabartma tozu ekledim. Baharat istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Şöyle bir karıştırayım. Bir tane büyük boy yumurtam var. Oda sıcaklığı. Ve bir bardak sütüm var. Bunun da oda sıcaklığında olması önemli. Ya da istiyorsanız birazcık kaynar suyla karıştırıp ılıtabilirsiniz. Yarı su yarı süt yapabilirsiniz. Full sudan da yani olabilir. Şimdi bir bardak sütümü bir dökeyim. Kıvamına göre gerekirse ekleme yapacağım. Birazcık daha süt istiyor. Şöyle çeyrek su bardağı daha süt ekledim. Bir tam bir çeyrek. iki yüz elli mililitre kadar süt eklemiş oldum. Güzelce çırpıyorum. Böyle hafif elastikleşmesi lazım. O yüzden bir iki dakika kadar elde bunu çırpıyorum.
Koyu bir kıvam var. O son sütü azar azar eklemeniz önemli ve çırptıktan sonraki kıvam önemli. Uzun bir bardağa ihtiyacımız var. Litrelik de kullanabilirsiniz. Bu bira bardağı ama <laughs> harcımı uzun bardağıma döküyorum. Şimdi burada sosislerim var. Şöyle hafif delik açın. Rahat pişsin. Sosisleri çubuğa geçiriyorum. Sivri bölümüne değil de daha geniş olan tarafına. Ucuna kadar batırdım. Şimdi yağın kızgınlığını denemek için ne yapıyoruz? Şu harcımızdan bir küçük yağ atıyoruz. Büyük ocaktayım. Orta kısık ateşte altını yaktım. İstediğim dereceye gelince atacağım. Dışı çok hızlı renk alırsa içi pişmez. Şöyle her yerini kaplıyorum ve bekliyorum biraz fazlası aksın ve yağıma bıraktım. Kabartma tozu olduğu için bir tarafı kabardı, hemen diğer tarafını da çevirdim. O da bir kabarsın, sonra döndüre döndüre kızartacağım. Şurada bir harç fazlamız var, görüyorum. Yapacak bir şey yok. Daha iyi sıyıracağız bir dahakine. Şu kürdanların uçlarını kırdım. Tavaya sığmıyordu. Bir tanesi pişti. Onu bir peçeteye aldım. Yeni sosisi koyduğunuz zaman yağın derecesi düşüyor ister istemez. Ona göre altını açıp kısıp falan kızarma derecesini ayarlayın. dört dakika kadar pişiriyorum. Yani iki dakika bir yüzü, iki dakika bir yüzü gibi ama aralarda çeviriyorum ki hani şekli düzgün olsun. Almasını istediğim renk tam olarak bu. Bıraktım. İlk kabaracak, hemen çevireceğim. Bir de şöyle bir şey yapacağım diğerlerinde. Şöyle ekmek kırıntısı aldım. Bu panko, galeta unu olur, cips olur, her şey olur. Ne istiyorsanız. Eğer sosis yerine dil peyniri, kaşar falan o tarz bir şey kızartacaksanız özellikle dışına böyle bir pane yaptığınızdan emin olun ve çok kızgın yağ attığınızdan emin olun. Yoksa peynir akıp gider. Çok elastik bir hamur değil bu. Dışını çok iyi kaplamıyor. Bol bol paneliyorum. Ne kadar güzel. Bu arada bunları kızartıp hazırlayıp buzluğa atıp yiyeceğiniz zaman fırınlayıp ısıtıp yiyebilirsiniz. Kızarmış corn doglar buzlukta dayanıyor. Bunları da peçeteme alıyorum. Tamamız. Birazcık soğudu. Şöyle içine bakalım. Gayet iyi. Ketçap ve hardalla servis ediliyor. Bu dışını panko kapladığımı yiyeceğim. Diğerini yedim. Çok güzel.
Ve bayağı güzel. Bilemedim hangisi daha güzel. İkisi de güzel. Ayşegül sen de şey...
Normalini mi tadayım?
Tanışın Ayşegül bu arada. Ayşegül.
Merhaba, selam.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim, elinize sağlık.
<laughs> Ayşegül.
Gerçekten güzel olmuş.
Ayşegül yemek yapamıyor ama çok çok güzel yiyici.
<laughs> Güzel bir yiyici. Olur mu?
Ye biraz daha. Bir şeyler anlat. Yani böyle bir mesela tadını anlat bize. Nasıl bir şey?
Bir şey diyeceğim, senin daha güzel senin yediğin. Ondan yiyebilir miyim?
Onu ye abi.
Ee, Burcu'nun yediğini kıskanıp bir de onunkinin tadına bakacağım. Neydi bu?
Hep böyleydi biliyor musunuz? Biz kaç yıldır arkadaşız?
yirmi.
Doğru. yirmi.
Hatta daha mı fazla ya?
Olabilir. Yemeğe giderdik. Ben bir şey söylerdim, o bir şey söylerdi. Ve sonra hep gözü benim yediğimde kalırdı. Ve bu yüzden kavga ederdik.
Burcu da yemeğini asla paylaşmaz ve bu konuda ben çok müzdaribim yıllardır.
Bir şey söyleyeceğim. Yemeğimi değil ama tarifleri paylaşıyorum. Ee, evet, yemek paylaşmam. Şey yani paylaş o kadar da değil artık. Eskiden daha kötüydü.
Evet, son zamanlar daha iyisin.
Evet. Tadına bakmalık.
Panko bu arada bence daha iyi.
Bu arada tabii şöyle bir şey oluyor. Şunu söyleyeyim. Kızarttık ve hemen yiyemedik. Çok sıcaktı ve işte buraları temizledim, ettim. Her yer yağ kokuyordu. Bekledikçe bekledikçe yumuşuyor.
Güzel, çok güzel.
Fırına atıp tekrardan çıtırdatabiliyorsunuz. Pankoyu çıtırdatmanıza gerek yok. Panko her halükarda çıtır kalıyor.
Zaten çıtır.
Diğeri yumuşuyor bekledikçe. Peki sence mesela mısır unu tadı geliyor mu?
Hmm, hayır.
Geliyor bu arada. <laughs> Tamam Ayşegül, teşekkür ederiz yardımların için.
Ee, ben teşekkür ederim. Ben gidiyorum.
Kesinlikle bu daha iyi. Yani mısırın tadı alınıyor, sosisin tadı alınıyor. Çok başarılı olmuş. Eline sağlık valla. Beğendim. Onun dışında tarifle ilgili söyleyecek pek bir şey kalmadı. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone ol tuşuna basıp kanala abone olup kanala destek olursanız çok mutlu olurum. Deneyenler de tarifle ilgili fikirlerini yorumlara yazabilirler. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>
Görüşürüz, bay bay. Ne yapayım ya? Söyle yapayım. Görüşürüz, bay bay. Nasıl oldu mu?
Yedi kere falan söyle, ben birini koyarım.
<laughs> Ağzımı yüzümü düzelteyim o zaman.
Ağzın yüzün çok güzel, bebekmiş.
Mutlaka deneyin, gerçekten güzel oldu. Görüşmek üzere, bay bay.
Bir daha çekemem, bitti. Hepsini yedik, neyi bir daha çekeceğiz?
Yediğim an olsun şöyle hani.
Tamam, ben saklanayım.
Sen saklanmayacaksın abi. <laughs>
Ye.